Sevgili dostlar, herkese merhabalar. on yedi Ekim Bursa Altılı Ganyan tahminleri kaydı için sizlerle birlikteyim. Uzun bir ara oldu, evet, mümkün mertebe artık buralarda olacağım. En azından günlük net tahmin paylaşmasam da bankolarımı atacağım sizlere. Bugün detaylı bir Bursa programı çıkardım. Dilim döndüğünce size anlatmaya çalışacağım. Desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim. Onu söyleyeyim baştan. Bursa'da on koşulu program var. Bilerek bekledim ki pistlerde bir değişim olur mu diye. Küçük bir yağış vardı aslında. üç nokta altı pistin bu halde olması düşüncelerimde bazı şeyleri biraz daha ön plana çıkardı. Nispeten iyi de oldu diyebilirim. Bursa'da birinci koşuyla birlikte Maiden, bölünen Maiden Nikaya ile bin üç yüz metre kum pistte altılı ganyan start alacak. Ekürler beş numaralı Gevre ve dört nal Sultanı iyi koşuyorlar, etkili koşuyorlar ama bir türlü fotoyu atamıyorlar. Ama bugün deklarelere baktığımda özellikle Gevre'nin daha iyi koşmasını beklediği halde Hüseyin Turan Apranti arkadaşımız deklare olunca e, burada at aramaya gittim. Şahsen e, tek yazmama kararı aldım. E, favorini kabul ederim ama benim için yeterli değil. E, ama yine de formlarından dolayı favorihanesini yazacağım. dokuz numaralı Kökbaşar. Özellikle annesi Bilbaşar, e, Yılma Başar'ın öz kardeşiydi ama bu dişi tay hiç start almadı. Hiç start almadı ve direkt anneliğe kaydırıldı. Özellikle İstanbul'daki yarışını izlediğimde diyebilirim ki bugün İstanbul şey Bursa birinci koşudaki atların içinde genel konformasyon olarak, yapı gelişim olarak en iyi tay burada dokuz numaralı Koçbaşar diyebilirim. Muhakkak kuponlarınızda olsun. Ben ikinci sıradan bu ata şans vereceğim. Sonrasında on iki numaralı Vitrin e, bugün ilk kez çıkacağı çim şey, Kabakum'da daha etkili olmasını bekliyorum. Apranti indirimine gidilmiş. Ali Mehdi Altın idaresinde aman dikkat diyeceğim. on bir numaralı Şef'in Kızı e, yine idman pistinde beğendiğim, bugün etkili olmasını beklediğim bir diğer isim. E, ve son sıradan da arkadaşlar bir numaralı e, Begüm bir diyeceğim. Takı değişikliği var birçok atta, tek tek sayıp e, vaktinizi almak istemiyorum. Kısacası günün ilk ayağını beş, dokuz, on iki, on bir, bir şeklinde geçip e, burada e, tuttuğunuz isimler varsa ekleme çıkarma yapabilirsiniz. Günün ikinci ayağına geldiğimizde bin beş yüz metre e, çim pistte yapılacak olan şartlı beş yamak iki bir yarış. Ya yarışa baktığımda evet burada e, inişli çıkışlı performanslar sergileyen atlar var ama dört numaralı Picabo bence bu grubu geçmeye yakın. Özellikle anne hattına baktığımda da yumuşak pisti çok seven bu atın e, özellikle Mamba Forever'ın liderliği alacağı yarışta Cafer Bey beklediğim baskıyı virajla birlikte yaparsa bariyer dibinden ve e, Vedat'ın düştüğü tuzağa Enes düşmezse, apranti arkadaşlarını doğru yerde takip ederse son iki yüze girilirken sıklaştıracağı ataklarda son yüzde gruba hakim olup net kazanmasını beklediğim isim dört numara Picabo benim net bankom arkadaşlar günün ikinci koşusunda. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde yine iki bin metre çim pistte yapılacak olan bir yarış.
Bana göre e, bugünkü İzmir yarışlarının içinde benim en zorlandığım yarış. Çünkü şöyle söyleyeyim, hangi atın bugün nasıl performans vereceğini kestiremiyorsunuz. Pistin ağır olması nedeniyle bu biraz daha zorluk seviyesi artıyor. Ben totalde hepsi dedim bu aya ama iki numara Brookshot'tan pist koşullarından dolayı bugün çok etkili bir yarış beklediğimi söyleyeyim. dört numaralı Kavala gücü mesafe olduğu zaman her zaman iyi koşuyor. Bugün pistin yumuşak olması Muhammed Meri Bey'in idaresinde daha da lehine olacaktır. Bence kuponlarınızda olsun. Küçük geçmek isteyenlere iki dört yeterli. Ama geniş şablonda risk almak istemeyenler hepsi yapmasında fayda var. Ben bir önceki ayakta banko yazdık. Ee, bir tane daha birinci altılı ganyan'da bankomuz olduğu için kurguda risk etmek istemedim. Banko arkadaşlar e, yazdıktan sonra üçüncü koşuyu kapattım. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde burada iki numaralı mister Monk ara sonrası yapmış olduğu muazzam yarıştan sonra yirmi bir günlük ara vermiş. İdman pistindeki işlerine baktığımda bu yarış için gayet yeterli. Grup çok müsait. Aradan sonra dinçlikle geçtiği rakiplerini aradan yirmi bir günün aradan sonraki form durumu da gayet iyi durumda. Geçtiği rakiplerini tekrar geçmesini bekliyorum. Birinci altılı ganyan özelinde bir diğer net bankomda iki numaralı mister Monk olacak. Ben kum pistte kazanarak devam etmesini bekliyorum. Günün beşinci koşusu ikinci altılı ganyanın da start alacağı bir ayak bin üç yüz metre e, kum pistte bölünen meydanın bir diğer ayağı dişilere mahsus. E, burada da özellikle toplamda altı isim önereceğim ama üç isim biraz ön plana aldım. Bugün etkili yarış beklediğim isimlerin başında iki numaralı Arzuş'un kızı geliyor. Değişen e, aprantisi ve etkili ahır bakımıyla bu attan ters bir yarış gelebilir. Aman dikkat arkadaşlar, onu söylemiş olayım. on bir numaralı Siyah Kuş e, ilk yarışı gayet muazzamdı. Muhammed Bilgin'miş. Şeyda Ercan Ekürisi'ne ait bu atın bence etkili olmaması için hiçbir neden yok. Sonrasında yarışın favorisi bir numara Cennet Çeşme diyeceğim. iki on bir bir beşinci koşuda küçük ve orta ölçü kurgulara yeterli olabilir ama geniş kurgularda üç isim daha bahsedeceğim. beş numaralı Hürhana, dokuz numaralı Kurtça Kız. Yani bu atın kağıdı yüzde on A G F'ye koşar, o kadar söyleyeyim. Araçlı Sevinç Kan ama beklentinin altında gidiyor. Bakalım Yiğitcan Gökçe ile bugün ne yapacak? Son sırada sekiz numaralı Kıvılcım Tanesi diyeceğim. Yarış karakterleri yeni yeni oturan isimler var. E, tecrübeli olan isimler var. Burada çok fazla gidişat odaklı e, bakmak istemiyorum ama genel olarak totalde günün beşinci koşusunda iki on bir bir, beş dokuz sekiz yeterli olacağını düşünüyorum geniş kurgularda. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde Kısa vade altı dişilere mahsus iki yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre çim pistte yapılacak olan bu yarışında e, İstanbul'da start aldığı Gökhan Kocakaya'daki dördüncü olduğu yarışı çok beğendim. altı numara Beyond the Fire ve tam bir yarış atı olan muazzam böyle düzlüğe çıktığında kulakları kısıp ivmelenen Shatila Dancer, küçük orta uç kurgulara bu iki at yeterli olabilir. Zaten birinci altılı ganyanın izinde iki tane bankomuz var. Ben altı dört buraya geçilebileceğini düşünüyorum ama olur da burada sürpriz arayanlar varsa yedi numaranın on bir sıfır Kurtel'in bir diğer atı bence etkili olacaktır. beş numara Royal Touch bana göre beklentinin çok altında A G F almış. Bu pistte etkili koşabilir. Kurt ekürüsünün bu atına aman dikkat. altı dört bir adım önde olsalar da yedi beşte yazılmasında fayda var. Yani burada Shatila Dancer yüzde kırklarda A G F almış ama Vivir Mimida e, Maiden'dan çıktığı yarışta burada Shatila Dancer geride bırakmıştı ama o gün e, yine açık favori Shatila Dancer'dı. O yüzden ben yazmadım ama tuttuğunuz isimler varsa ekleme yapabilirsiniz. altı dört yedi beş günün altıncı koşusu için ben de kapanışta birinci altılı ganyan özelinde yeterli olacaktır. E, günün yedinci koşusuna geldiğimizde arkadaşlar iki bin metre çim pistte e, Grup üç Yunus Emre koşusu, e, üç yukarı İngilizlerin. E, burada işin açıkçası e, ya bir atı tek atacağız ya da çok at yazacağız. Bu net tartışmaya kapalı. Bahsettiğim isim dokuz numara Draptor. Bugüne kadar katıldığı on beş çim yarışın dokuzunu kazanan bu isim son yedi çim yarışın altısını kazanıyor. Geçildiği bir diğer isim Zoro ki Zoro bu grubun bana göre altında. Ama özellikle Bursa ve İzmir pistini çok etkili koşan bu isim yirmi gün önce altı ay aradan dönüp muazzam bir yarış kazandı. Bugün e, Bursa'ya geliyor. Düzlük kısa, biraz çekincelerim var. O gün e, Torun Yusuf çok zorlamıştı kendisini. Bugün ön grubun içinde pistin yumuşaklığından ayakta kalan atlar olursa Draptor'ın zorlanacağını düşünüyorum. İsteyenler alternatif banko yazabilir ama ben kalbi olarak da hissi olarak da Draptor'dan bugün e, biraz e, eksik koşacak gibi geliyor bana. Ama dediğim gibi son yedi yarışın altısını kazanmış bir isimden bahsediyoruz. E, benim de net favorim. İtiraz etmeyeceğim. Bu safkana en ciddi rakip göreceğim isim bir numara Alkoyo. Mesafe ve tempoyu etkili koşan bu isim e, virajla birlikte liderliği alıp eğer önde kendi temposunu belirleyebilirse çok çok etkili bir yarış yapabilir. Çünkü Torun Yusuf dışındaki o da böyle inisiyatif alacağı zaman öne çıkıyor. E, Flashover'ın nerede baskı yapacağı belli değil. Bu gidişat Alkoya'nın çok lehine olacaktır. Bana göre dokuz numara Draptor'ın en ciddi rakibi olacaktır. Bu iki atı grubun bir adım önüne aldım ama geniş kurguda yedi numaralı Seliboy Bursa'yı ve ağır pistte her zaman etkili koşuyor. dört numara Janakoa e, aradan sonra hazırlıkları fena değil. E, bir otuz bir gün aradan geliyor ama son yarışını güzel kazanmıştı. Sonrasında on bir numara Flashover, yani bu atın son dört yarışı kısa vade grup yarışlar, sert gruplar ve rakiplerine oranla bir üç buçuk dört kiloda avantajı var. Bir de Nevzat binmiş, aman dikkat, virajla birlikte yarışı çalabilir. Sonrasında on numaralı Torun Yusuf muhakkak kuponlarda olması gereken bir diğer isim ve e, ağır pist etkili koşmasından dolayı da altı numaralı Ohio Man diyeceğim. yedinci koşuda sıralamam dokuz bir bir adım önde. yedi, dört, on bir, on. E, altı şeklinde günün yedinci koşusu. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde bin sekiz yüz metre çim pistte yapılacak olan bu yarışta e, yarış hayatına etkili başlayıp sonra geriye giden ve son üç yarıştır muazzam koşan altı numaralı Kırgın'ım. Rakiplerine baktığımda özellikle Karacahisar gibi Sultan Nene ve Viraj'la birlikte umudunu kaybetmenin bastıracağı yerde düzlükteki etkili sprintini bir daha yaparsa yumuşayan pistin lehine olmasıyla birlikte altı numaralı Kırgın'ım benim günün sekizinci koşusunda bir diğer net bankom arkadaşlar. Gelelim günün dokuzuncu koşusuna. Bölünen meydanın bir diğer A üç yaşlı Arapların bin üç yüz metre kum pistte yapılacak olan bu yarışta e, daha iyi aprantiye dönen iki numaralı Arzulu Hanım'dan bugün çok etkili bir yarış beklediğimi söyleyeyim. E, benim favorilerimden biri arkadaşlar. En ciddi rakibi e, yedi numaralı Mon Nia olacaktır. Eğer bugün Kabak Kum'da e, yani son sentetiğin neden bu kadar eksik oldu bilmiyorum ama özellikle geçildiği yarışta e, karakterli isim çok muazzamdı. O gün ağır piste çıkardığı derece gayet iyiydi. E, bugün bu kadar öne erken gelip yerini doğru alabilirse on start çekmiş Monnia'dan çok etkili bir yarış bekliyorum. iki yedi grubun bir adım önüne taşıdım ama e, sonrasında altı numaralı Madrabaz Yeli diyeceğim. İyi yerlerde bakılıyor. Yani bugün e, Madrabaz Yeli de pisti biraz nemli bulursa daha etkili olacaktır. bir numaralı Dümen Kız. Bu dört atı bir adım öne aldım. E, ama geniş kurguda iki isimden daha bahsedeceğim. Sürpriz beklediğim e, on bir numara Taç Yele ve dokuz numara Prenses Nelly Kabakum'da bugün nasıl performans gösterecekler merak ettiğim isimler. Kısacası günün e, dokuzuncu koşusu iki, yedi, altı, bir, on bir, dokuz şeklinde. Günün son ayağında kuponu son ayağa taşımak isteyenler için iki numaralı Belkıs Ana benim alternatif bankom arkadaşlar. Birden fazla ayağına seri ismin olduğu bu yarışta pistin yumaşı, yumuşaması Muhammed Mübig'in deklaresiyle Belkıs Ana bence son ayakta fişi çekebilir. Alternatif banko olarak değerlendirebilirsiniz. Eksik kaldığı yerde bir tane rakip önereceğim. E, mesafe bir tık kısa gibi görünse de ben üç numaralı Hazbal'ın en ciddi rakip olduğunu düşünüyorum. Eğer son ayağa bütçeniz varsa dört numaralı Nezengül'ü de bir kenarlara iliştirin derim. Sonlarda çok set etkili sprintini yapacaktır. Ama dediğim gibi iki Belkızan alternatif banko, rakip üç numaralı Hazbalık. E, biraz hızlı anlatmaya çalıştım vaktinizi fazla almamak için. E, bakalım. İnşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, ama günlükte böyle tuttuğum bankoları sizlerle her gün paylaşmaya çalışacağım. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bursa'da görüşmek üzere.